Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda karşınızdayım. Yemin dizisiyle ün kazanan Özge ve Gökberk aralarındaki aşk günden güne büyüdü. Ve birbirini çok seven güzel ikili sonunda yüzükleri taktılar. Boş zamanlarını birlikte geçirmekten mutluluk duyan ünlü aşıklar en kısa zamanda evleneceklerini duyurdular. Yaz tatilini de bir aksilik olmazsa birlikte geçireceklerini söyleyen Özgeyağız mutlu haberi bizlere duyurdu. Aşklarıyla gündeme gelen Özge ve Gökberk hayranları ve fanlarının yaptığı paylaşımları ile çok mutlu ediyorlar. Birbirine deli gibi aşık olan güzel çiftimiz mutluluktan adeta uçuyorlar. Her anını doya doya mutlu yaşayan çift birbirini çok sevdikleri her halleriyle bizleri gösteriyorlar. Evet arkadaşlar, Özge ve Gökberk'in aralarındaki sevgi dağı hiç kopmaması dileğiyle. Güzel kızımız Özge ve yakışıklı kardeşimiz Gökberk'i en kısa zamanda evlilik kararını, açıklamalarını ve ömür boyu mutluluklar dileriz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.